Yıllarca yüksek yargıda görev yapmış bir kişi, yani bir hukuk adamı.
Siyaset yasağı gelecekti.
Ama sarf ettiği sözler inanılır gibi değil.
Hesap veren o olacaktı. Ergenekon soruşturması yapılamayacaktı. Pek çok
Antalya'da düzenlenen Lozan'dan Lozan'a paneline katılan Vural Savaş'a göre en iyi yasaları hep askerler yapmış.
Ama bu anayasayı askerler yaptı bilmem. Ben size söylüyorum. Cumhuriyet'in ilanından, Tevhid-i Tedrisat yasasından, altmış bir anayasasına kadar güzel hukuki ne varsa askerler yapmıştır.
yirmi sekiz Şubat darbesinin intikam almak için yapıldığını anlatan Yargıtay eski başsavcısı katkılarından dolayı da gurur duyduğunu söyledi. Savaş ayrıca parti kapatmayı zorlaştıran yasal değişikliklerden de rahatsız.
yirmi sekiz Şubat süreci içinde bunun rövanşı tamamen alınmıştır. Yani benim de katkım olduysa ne mutlu. Parti kapatmayı zorlaştırdılar Ecevit başbakanken. Eskiden altıya beş oyla kapatılabiliyordu. yediye beşe çıkardılar. İşte anayasanın bir tek maddesine dokunması bugün yaşadığımız ve ileride yaşadığımız, yaşayacağımız sorunlara sebep olmuştur. Eğer altıya beş kalsaydı ne olacaktı? A K P kapatılmış olacaktı. Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarının milletvekilliği düşecekti. Dolayısıyla başbakan olarak göreve devam edemeyecekti. Siyaset yasağı gelecekti. Hesap veren o olacaktı. Ergenekon soruşturması yapılamayacaktı. Pek çok milletvekilliği düştüğü için anayasa değişiklikleri yapamayacaklar.
H S Y K'nın son kozları olduğunu itiraf eden Savaş, Ergenekon, K C K ve faili meçhul soruşturmalarına bakan savcıları da hedef gösterdi.
İşte o özel yetki verilen hakim savcılar ne anayasa dinliyorlar ne yasa dinliyorlar. Şu anda Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu hiç olmazsa Türkiye'yi korku imparatorluğu haline getiren, hukuk dinlemeyen, kendileri suç işleyen birkaç hakim savcıyı alma girişiminde bulunuyor. Bu bile hazmedilmiyor.
A D D Antalya Şubesi ve Cumhuriyet Okurları tarafından organize edilen ve Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından desteklenen panelin oturum başkanlığını da bir başka Yargıtay eski başsavcısı Sabih Kanadoğlu yapıyordu. Kanadoğlu da kendine has benzetmeleriyle hedef saptırmaya uğraştı.
Çağdaş demokrasiden bahset.
Ben başbakanım. Tüm milletvekillerini isim isim ben seçerim. Sırasını da ben tayin ederim. Cumhurbaşkanı benim aziz arkadaşım olur. Meclis başkanını da ben seçerim. Anayasa Mahkemesi üyelerini meclisten ben seçerim. Bakanlar Kurulu da zaten Danıştay'a üyedir. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu ben tayin edeceğim. Bunun adı faşizm. Bunun adı diktadır. Eğer dinsel bir kimliğiniz varsa bu rejimin adı dinci diktadır.
İstanbul Beykoz'un